Okanın Kitaplığı kanalından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bir alışveriş videosundan bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olursanız, videolarımı izler ve beğenirseniz, bildirimleri açık tutar ve beni desteklemeye devam ederseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. Dilerseniz videomuza geçebiliriz. Aldığım ilk kitap Camilo José Cela'nın Arı Kovanı kitabı. Telaffuzlarda biraz zorlanabilirim. Yazar kendisi bin dokuz yüz seksen dokuz İspanyol e, Nobel Edebiyat Ödüllü bir yazar ve e, uzun zamandır sipariş listekte, e, listemde ekli olan bir kitaptı. Bu da İspanya'da iç savaş bitmiş, bin dokuz yüz kırk üçlü yıllarda Madrid'deki bir kafede geçen hikaye anlatıyor. Yani o bir kafedeki yirmi dört saatlik kesiti anlatıyor. Bayan Rose'un kafesi var Madrid'de ve oradaki oraya giren ve çıkan insanların hayatlarının kesitlerini anlatıyor. Yaklaşık üç yüzden fazla karakter var ve oradaki insan ve oradaki kafede yani giren çıkan insan kalabalığından dolayı bir arı kovanına benzetiliyor. Bayağıdır listemde olan bir kitaptı ve merak ettiğimde bir kitaptı. Ee, yazarın Nobel Edebiyat Ödüllü olmasından dolayı daha çok merak ediyorum. İlk fırsatta okumayı düşünüyorum. Aldığım bir diğer kitapta Joseph Heller'ın Madde yirmi iki kitabı. Bu kitapta Amerikan edebiyatından olan bir kitap ve hava hava Amerikan hava yol hava e, <clears throat> Amerikan ordusunda görevli olan bir savaş pilotunla ilgili, e, savaş pilotunu ana kahramanı, yani kendisi bombardıman pilotu ve buradaki şöyle diyeyim İkinci Dünya Savaşı var ve oradaki erba, erler ve subayların savaşa bakış açısını ve savaş karşıtlığını ve iç e, dünyasını anlatan bir kitap. Yani İkinci Dünya Savaşı dönemi olan ve Amerikan e, Amerika'nın en önemli kitaplarından biri bu da. Yazar da o şekilde. Benim de e, ve bol bol da e, güldürülebilen bir kitap. Benim de merak ettiğim bir kitap. Aldığım bir diğer kitapta e, Sessizlik Oteli. Bu da İzlandalı bir yazardan. E, Audur Ava Olafsdottir e, yazarın ismi. Bu da e, İzlanda'da, yani e, İskandinav edebiyatından, biliyorsunuz dünya edebiyatını okumaya başladım artık. Güney Amerika edebiyatı, Uzak Doğu edebiyatı, İskandinav edebiyatı. Bu kitap da bayağıdır sipariş listemdeydi. Bu da şu şekilde, kırk dokuz yaşında Jonas diye bir kahramanımız var. Kendisi, eşi kendisini aldatıyor ve terk ediyor ve kızının biyolojik kızı olmadığını öğreniyor ve anneannesi de hasta ve kendisi intihar etmek istiyor ve bir tamir çantası alarak hala savaşın izlerinin olduğu bir ülkeye tek yönlü biletle seyahat ediyor ve burada bir otele yerleşiyor ve burada başına gelenler anlatılıyor o ülkedeki otelde. Sessizlik Oteli dediği bu. İnanın bayağıdır sipariş listemde, listemde ekli olan bir kitaptı. Merak ettiğim de bir kitap.
Aldığım bir diğer kitapta Leonora Carrington'ın Sırdaş Trompet. Bu da bayağıdır sipariş listemde ekli bir olan bir kitaptı. Kitabın konusuna kısaca geçecek olursak doksan iki yaşında bir Mariana var. Kitabın ana karakteri. Kendisi e, oğlu ve gelini tarafından huzur evine gönderiliyor ve bu, e, bu huzur evinde iyi bir arkadaşı var, Camila. Şöyle diyeyim, e, kendisi e, işitme yani duymasında sıkıntı var. Bundan dolayı Camila kendisine bir işitme trompeti hediye ediyor ve o işitme trompetinden sonra olaylar gelişiyor ve oradaki huzur evinde yaşadığı e, maceralar anlatılıyor. Masalsı bir anlatımı var. Yani bir taraftan e, masalsı bir anlatım var. Fantastik e, tarzda. E, uzun zamandır benim de sipariş listemde ekli olan bir kitapta. Umarım beğenirim. Aldığım bir diğer kitapta bu olmazsa olmazdı. John Cheever'ın Falconer, Falconer Hapishanesi. Falconer Hapishanesi de şu şekilde: kırk sekiz yaşında bir tane profesör var. Kendisi evli ve çocuklu, yalnız uyuşturucu bağımlısı. Yani üniversitede bir profesör ama uyuşturucu bağımlısı. Kardeşini öldürmekten dolayı on yıl hapse mahkum oluyor ve orada hapishane yaşadıklarını ve oradaki mahkumların hayatını anlatıyor. Ve oradaki zorlu yaşamını bir, bir, bir nebze o hapishanedeki zorlu yaşamı var, bir nebze de geçmişe dönerek hayatını, yani eşini, çocuğunu ve hayatını sorgulamaya başlıyor. İnanın çok merak ettiğim bir kitap. Bu da uzun zamandır sipariş sistemde ekliydi. Bu kitap olmadan bana göre olmazdı ve merak ettiğim kitaplardan biri. Aldığım bir diğer kitapta Wells'in Körler Ülkesi. Burada da Elena Fer- Ferrantes'in çizimleri var. Sanırım şu şekilde. Böyle güzel çizimler var. Bu da böyle altmış altmış sekiz sayfalık bir kaç sayfa, yaklaşık yetmiş sayfaydı ama çizimlerden dolayı daha az olabilir. Sayfa sayısı yaklaşık altmış beş sayfa ama çizimlerden dolayı bu kadar da değil. Yani bir günde bitebilir. Bu Körler Ülkesi de bir tane ressam var ve kendisi bir gün Körler Ülkesi'ne düşüyor. Nunez diye bir, pardon Nunez diye bir dağcı var ve kendisi bir gün Körler Ülkesi'ne düşüyor. Ve bu Körler Ülkesi'ne sadece gören kendisi. Hikaye bundan sonra devam ediyor. Ve e, inanın bu da yani masalsı bir anlatım var. Bu da çok merak ettiğim bir kitap. Wells'in Zaman Makinesi diye bir kitap vardı. Onu okumuştum. Bilim kurgu tarzının öncülerinden biri Wells. E, bu kitabı da merak ediyorum. İnşallah e, umarım beğenirim. Aldığım bir diğer kitapta Vasconcelos'un Şeker Portakalı. Bu da oka, e, okuma grubumuzdaki e, bu ay okuyacağımız kitap. Şeker Portakalı da beş yaşındaki Zeze'nin hikayesini anlatıyor. E, kitap normalde Şeker Portakalı serinin ilk kitabı. İkincisi Güneşi Uyandıralım. Üçüncüsü de Deli Fişek. Yani Şeker Portakalı genç e, çocukluk döneminden izler taşıyor. Güneşi Uyandıralım gençlik döneminden ve Deli Fişek de yetişkinlik döneminden izler taşıyan bir kitap.
Bu kitabı ben normalde e, şöyle diyeyim bir yirmi yirmi beş sayfa falan daha önce okumuştum. Yalnız bitirememiştim kitabı. Yani bırakmıştım bir türlü. Yani kitap kötü olduğundan değil. Okuma grubumuzda ankette e, okuyacağımız kitap Şeker Portakalı olduğundan dolayı bu kitabı da aldım. Aldığım kitaplar bu kadar. Tekrar aldığım kitabı göster- kitapları göstereyim arkadaşlar. Vasconcelos Şeker Portakalı, Wells Körler Ülkesi, John Cheever Falconer Hapishanesi, Leonora Carrington Sırdaş Trompet, Audur Ava Ólafsdóttir Sessizlik Oteli, Joseph Heller Madde yirmi iki, Camila Jose Cela Arı Kovanı. Aldığım kitaplar bunlar. Kanalıma abone olursanız, videolarımı izler ve beğenirseniz, beni desteklemeye devam ederseniz ve bildirimleri açık tutarsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Artık dünya edebiyatından okumaya başladım. Uzak Doğu edebiyatı, İskandinav edebiyatı, Latin Amerika edebiyatı. Bugün de anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler.